Allah hazır mıyız ya guys? Biraz gündemi yorumlayalım bakalım.
Turkish Tiramisu.
Turanisu.
İsmail Y K.
İsmail Y K'ya bakalım.
Bir pazar gecesi uykusu gibi.
One, two, three into the four. Snoop Doggy Dogg and Doctor Dre is at the. It's like this and like that and like this and uh, it's like that and like this and like.
Oha. Eren'in menü. Eren'in her akşam menüsü. Fakirin halinden anlayan Eren'in her akşam bana attığı menü. Ananı satayım, ne güzel lan. Afiyet olsun. Ben çorba bile içmedim.
Tarihteki eski Roma hoş bir hayaldir. Hayal bütün insanlarda olan bir haldir. Bu hayaller zamanları hızlı aşmalı, Göktürklerle Romalılar karşılaşmalı. Irkınızı hiçe saydı Hazreti Fatih. Biraz daha yaşasaydı Hazreti Fatih, ne Venedik kalacaktı ne Floransa. Hoş geldiniz diyecekti bize Fransa. Haydi.
Ustacım, eskiden de alçıyı böyle elle mi karıştırırdınız?
Yok canım, böyle yarrağı daldırıyorduk. Dan dan.
O düştüğün çukur var ya, oraya gömerim seni bak ha. Dikkatli ol.
Hadi yemek hazır.
Anne sen yemiyor musun?
<laughs> Bu çok doğru ya.
Kaybolan yıllarımı verin lan bana. Bana beş, en az beş senemi verin. Yıllarımı geri verin bana.
Ya araba etlerini sevmiyorum kardeşim ya.
Ne ya? Ay sokacağım dikenine çiçeğine ya. Geçemedik buralardan ya.
Ananı sikeyim kopyası.
Aynen.
Polat Alemdar. Yürü Polat'ım yürü. Ben iyi Pol İskender Büyük taklidi yaptım ama haberiniz olsun. İskender Büyük'ü bilmeyenler var aranızda biliyorum ama iyi bir İskender Büyük taklitçisiyimdir yani.
Moralimi bozamadı hiçbir geveş. Ah bir de yüzümüze gülse şu felek. Gel bebe takılak kop kop gezek. Hatuna baksana resmen bebek. Ankaralı yapısı alem gerek.
Ebenizin amı kaç kişisiniz orada amına koyayım?
Bu kadar salak olmak yani bu kadar or, yani salaklık bir yere kadar salak olursun.
Ebenizin amı.
Organize salaklık yani bir
Şimşek McQueen'i hiç izlemedim. Bunu da hiç izlemedim. Şimşek McQueen set editlere çok üzülüyorum ama. ama.
That's tough. They got you locked
Ben de olabilirim ya. Türkiye'ye geçtikten bir gün sonra ve- ay bir hafta sonra veliler çalındı amına koyayım.
That's tough. They got you locked up for life, my boy.
The hell wrong with you? Hey yo!
beş bin iki yüz elli liradan satışa çıkan Doğu Ekspresi biletleri tükendi.
Kemal Paşa Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne çağırmadığı sürece bu parayı verip Kars'a gitmenin bir mantığı yok.
So anyways, I've been working on toe side.
What about this one?
Oh, that's Espanol, España.
Ramo! Ramo! Yapma, sus, sessiz ol.
Bu ne kanka? Allahümme salli ala. Aha Valorant. Ananı sikeyim. Aa! Lavuğa bak.
<laughs> Düşeceğim bak amına koyayım.
üç, iki, bir, körebe.
Bunu köpeklere çekmek lazım ya. Yusuf Bakır Funny Moments üç gelsin de izleyelim kardeşim o zaman. üç gelsin de izleyelim. Madem Yusuf Bakır Funny Edit daha komik, o zaman üç gelsin izleyelim.
Ve en sevdiğim, bütün karizmam olan, bütün yakışıklığım olan, bütün çılgınlığım, bütün babalığım olan, Ümit the Babu olan bıyığım ve sakalım gitti.
on dört oğlum Amasya on dört dereceyse ev beş derece. Evin içi yemin ederim daha soğuk ya. Camı açtım oğlum ev ısınsın diye. Böyle bir şey var mı?
Abi bir şey diyeceğim, bu kızlar harbiden K Y K kredisiyle nasıl bu kadar güzel hayat yaşıyorlar ya. Çok gerici, çok garip yani. Kardeşim anlaşma yapmadık mı? Cuma, cumartesi günleri banko yayın var, bir de hafta içi, hafta içi ayrıyetten iki gün yayın var diye. Bu haftayı da beşinci gün yayınımı yapıyorum ben. Anladın mı? Öyle o şekilde anlaşmadık mı? Gol yemiş. Maaşından kes bence. Abi keseceğim maaşından. David Luiz. Ronaldo. Abi tüm goller Ronaldo'nun amına koyayım. Ronaldo, Ronaldo böyle bir topçu işte.
You all right? Yeah, I think you're going the wrong way. Yeah, and you're not using a crosswalk. You're right.
Onun sikeyim, medeniyete bak ya. Ya medeniyete bak ya. Daha iki hafta önce kırmızı ışıkta yayalara kırmızı ışık yanan bir yolda lavuk yola atladı. Kornaya bastım diye adam geldi, ben arabayı sürerken camıma yumruk attı ya. Ya daha iki hafta önce oldu bu ya. Geri zekalı adam. Şu medeniyete bak, şu anasını satayım böyle hayatın. Hay lavuk koştu peşinden, koştu koştu, trafik akıyor. İnersem hem ehliyet gidebilir, hem durduk yere kendimi istemediğim bir kavganın içerisinde bulacağım anasını satayım. Geliyor ulan kırmızı ışıkta atlamışsın yola, geri zekalı. Ben bir şey demiyorum, bir sana çarpmamak için farkında ol diye kornaya basıyorum, deliriyor amına koyayım lavuk.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim
Ya bu ne kanka?
Ananı sikeyim. O atıştan sonra imzaladığı formanın aurası.
Şimdi burçlar var arkadaşlar. Koç burcu, Kova burcu. Mesela Kova burcu niye Kova burcu? İçine su mu dolduruyorsunuz amına koyayım? Geçen gün Laleli'ye gittim. Hiçbir lale bulamadım. Mesela Laleli'nin adı neden Laleli? Laleli'de ben hiç lale göremedim. Sirkecide sirke satmıyorlar. Çok enteresan.
Abi ne oldu abi? Ne oldu abine ne oldu? Aa Reyhan, bu senin Hot Wheels koleksiyonun mu yoksa? Reyhan, bana Hot Wheels koleksiyonunun fotoğrafını atar mısın? Lütfen hemen şimdi WhatsApp'tan at. Lütfen bana hemen Hot Wheels koleksiyonunun fotoğrafını at, yayına göstermek istiyorum. Yo yo, Reyhan'ıma karışmayın. Reyhan'a karışmayın lan.
Tadında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ben.
İster ister kahkahalarla coşmak ister, sevdikleriyle olmak ister, eski dostları görmek ister. Sabah olmuşsa kimin umurunda, haydi dostlar yanı başıma, bana laf geçmez yazı tura atmam, bize gidelim beyler.
Abi her erkeğin hayalidir ya.
Sabah olmuşsa kimin umurunda, haydi dostlar yanı başıma, bana laf geçmez yazı tura atmam, bize gidelim beyler.
Abi her erkeğin hayalidir ya. Böyle e-sporcu rolüne girersin böyle. Hayri Hera hoş geldin.